Evet sevgili dostlar, Şarkışla Hayvan Pazarı'ndaki yoğunluğumuz kurbanın son 2 hafta kalası Şarkışla Hayvan Pazarı'ndaki bu alıp satım işi devam ediyor. Beğenir, paylaşır. Kanalımıza da abone olursanız sizlere teşekkür ederiz. Videolarımız devam edecek. Destekleriniz doğrultusunda şimdilik Şarkışla Hayvan Pazarı'na herkese selamlar, saygılar. Kurbanlık, değişik kurbanlıklar 390, 150 TL değişiyor. Patron ne kadar bunlar?
Bunlar 180 lira.
180 lira, 190 lira değişiyor değil mi? Pazarlık payda var.
Var.
Tamam kardeş, pazarlık olur. İstenilen fiyat 57 TL. Tabii ki celepçiler 57'den aşağı verme deyip dolaşıyorlar. Çocuk dananın başında 57 TL en son fiyat. Evet. 75 TL istenilen fiyat. Pazarlık payda var. İstenilen fiyat 75, verilen fiyat 70. Pazarlık alan. Para bu sağlıyor mu yoksa?
He?
Sağlıyor mu bu?
He.
He, danalı. Tamam. Sağmal fiyatı istenen fiyat 75. Evet, iki tane pazarımızın kaliteli ve yetişmiş en büyük, en kalite hayvanlardan 300-390 arası çifti devam ediyor. Pazarlık az önce bir pazarlık oldu. 300-390 arası çifti. Yani tek tek 300, biri 300, biri 390.
Besi danası dişi çifti 115 TL. Tabii 4 lirada pazarlık devam ediyor. Çifti 115 TL. Verilen fiyat 110, 115, 110 TL arasında devam ediyor. Pazarlık devam ediyor. Şarkışla hayvan pazarı. Damızlık. Damızlık. Düvelerimizin fiyatı 80 TL. Toptan tabii ki 80 TL deniyor ama pazarlık payı da var. Şarkışla hayvan pazarında her zaman olduğu gibi pazarlıkla alımlar satımlar devam ediyor. Bizi izlemeye devam. Evet, abimin ağzı açık kurbanlık. 115 TL pazarlığı da var. Şarkışla hayvan pazarındaki her zaman yoğunluk devam ediyor.
15 lira diyor. 15 lira. 115. Kapaklı. Buna 100 iste ya.
Pazarlık devam ediyor.
Ben ne bileyim 100 iste deyince. 100 liraya vermedim ki. Hadi.
Evet, pazarlık devam ediyor arkadaşlar. Ne kadar diyorsun dayı buna?
Buna kardeş 110 lira olur.
En son pazarlık.
He?
Kurbanlık.
Kurbanlık he. Kurban dişi açık.
110 TL.
Cincik gibi düve. Sıfır.
Aynen yakışıklıymış da ya.
Yakışıklı he.
Pazar ola kardeş. Evet, kurbanlık. 155 TL. Simantar Şarkışla hayvan pazarındaki yoğunluk her zaman olduğu gibi devam ediyor. İstenilen fiyat 155 TL. Kurbanlık. Damızlık. İstenilen fiyat 85-90 ama pazarlık payı da var. Şarkışla hayvan pazarındaki yoğunluk kurbanlık piyasası devam ediyor. Damızlık kurbanlık. İstenilen fiyat 85-90 ama pazarlık payı da var. Evet, damızlık koyun fiyatı 25 TL. Yerli kangal koyunu damızlık 25 TL. Pazarlık devam ediyor.